Alman polisine yakın dövüş sporuna yönelik ders veren ve savunma sanatında hocaların hocası olarak bilinen Salih Avcı Türkiye'de. İstanbul'da üst düzey kişilere ders veren Avcı'nın mini gösterisi izleyenleri adeta büyüledi.
Bu görüntüler hocaların hocası olarak bilinen Türk savunma sanatı ustası Salih Avcı'nın nefes kesen idmanından. Alman polisine de savunma eğitimi veren dövüş hocası Salih Avcı ders vermek için Türkiye'ye geldi.
Buradaki verdiğimiz eğitim Türkiye'de e, birkaç tane şu anda gördüğünüz e, yüksek mertebede olan öğrencilerimize verdiğimiz Wing Tsun dersleri. E, Wing Tsun da Güzel İlkbahar isminde ya da demin de görmediniz siz Eskrima ve Wing Tsun e, sadece savunma amaçlı yapılan uzak doğudan gelen bir spor sayılmaz, e, savunma sanatı. E, Almanya'daki e, polisi özel birimlerin e, hocaların hocası olarak geçiyorum ve gardiyanlara da ders veriyorum. Ama buradaki şu andaki yaptığım iş bunun e, sivil topluma gösterilen savunma amaçlı e, ders konumları şu anda sizin gördüğünüz İstanbul'da yaptığımız işler.
İşte yirmi yıldır savunma sanatlarıyla uğraşan ve Alman polisine eğitim veren savunma sanatı hocası Salih Avcı'dan gasp, kapkaç ve sopalı saldırılarda nasıl karşılık verilmesi gerektiğini gösteren çarpıcı kareler.